Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün P K X D'de Lab Monster oynuyoruz. Ay ay. Ay ay. Evet, oynuyoruz. Oynuyoruz. Oynuyor. O. Oynuyoruz. Evet. Evet. Şimdi giriyoruz. Saçmalama. Şaka. Ciddi olamam. Hayır, mümkün değil. Mümkün değil abi böyle bir şey. Nasıl olur? Çok şaşırttık. Vallahi diyorum. Bir dört yüz olalım bu yıl ya. iki bin yirmi altıyı geçmeden bir dört yüz elli olalım, çok iyi olur bak. Hadi dört yüz elli olmuyorsa da dört yüz olsun ya. Olsun be. Ha? Olsun bence. Bence de olsun. Sence de olsun. Bizce de olsun. Evet. Ha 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 ha. Dakika bir gol bir. Ha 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 ha. Ağlayın. Ha ha ha. Dalga geçiyorum sizle. Ha ha ha. Çok komikti gerçekten. Dünyanın en komik şeyi. Ha ha ha. Ne yapıyorsun sen burada? Çık. Vallahi çok acayip tipler var ha. En son gebere gebere bir hal olduktan sonra e, kazanamamıştık. En son çektiğim videoda. En son çektiğim video Lab Monster olan. Yeni güncelleme videosu değil. E, bu videoda öyle olmayacağını düşünüyorum. İnşallah olmaz yani. Olursa da canımız sağ olsun değil mi? Evet. Geziniyoruz şu an. Öyle boş boş. Şimdi yan odaya gideceğim. Saçmalama ben. Ben çok şaka yapan bir insanım. <laughs> Ben şaka mıyım? Evet. <laughs> Ben şakayım arkadaşlar. Ben aslında gerçek değilim. Ay geliyor. Ay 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 bak. Bak şimdi. Hiç yakıştıramadım abicim sana. Lab Monster kardeş. Hiç yakıştıramıyorum. Olmuyor yani. E, kendi de kendine yakıştıramadığı için gitti herhalde. Gitmişti ama. Ama gitmişti. Ama ama gidecekti. Abi gittin mi? Alo. E, ben e, çıkıyorum. Çıkmasa mıydım ya? Çıkmayayım bence. Çıkayım mı? Çıkayım hadi. Ama çıkmamam gerekiyor gibi. Ama çıkayım gibi de ama çıkmasam ama ama ama. E, e, git artık. Hadi.
Git buradan. İstemiyorum seni. Hadi. Gitti mi? Ya üf. Dalga geçiyor ya. Evet, gülme komşuna gelir başına demişler. Şimdi ben gidemiyorum. Ya. Başlayacağım sizin yapacağınız işe. Git. Abi gittin mi? Alo. Merhabalar. Efendim gittiniz mi? Efendim neden burada geziniyorsunuz? Lütfen gider misiniz? Lütfen. Rica ediyorum ama. Gidin lütfen. Ya bir yürü git ya. Of. Gitmiyor. Gitmiyor. Aa. Ge- Kış. Git. Yokum ben burada. Ben burada ne arayayım? Aa. Teessüf ediyorum şu an. Gitti mi? Ben hemen koşa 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 gitsem aslında fena olmaz gibi ama çok da geberecekmişim gibi bir durumdayım ama bir gitmesem gibi mi acaba? Gidiyorum ben. Umurumda değil. Koşa koşa gebermeye. Bu kırmızılık niye geçmiyor? Aferin bana. <laughs> Cesur olacaksın kardeş. Şimdi, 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 şimdi. Görünmesi gerekmiyor mu? Ha? Hadi siz de. Hadi yürüyün. Evet Lab Monster kardeş. Evet canım benim. Şimdi Lab Monster kardeşin yapacağı şey beni değil, şu diğer hiçbir işe yaramayan varlıkları öldürmek. Evet. Çok e, açıklayıcı bir şekilde anlattığımı düşünerekten gidiyorum. Bana bak Lab Monster kardeş, karşıma çıkarsan olmaz. İyi olmaz yani. Senin için söylüyorum bak bunu. Zaten kazanamayacağız ya. Çık. Yani e, oyunda tek oyun doğru düzgün oynayan ben olduğum için maalesef ki kazanamadık. Durun bir tane pet alayım da bari büyüsün boşu boşuna. Ha, geliştir. Ha, ben bunu binek yapacaktım değil mi? Evet evet. Hmm, nerede bunun devamı? Aha da. Gel. Haydi. Size neşeli ayıcık versem bana tilki kiti verir misiniz? Soruyorum bak. Neşeli ayıcığa tilki kiti. Olur bence. Bence yapılabilir bir e, takas.
Yapmak isteyen varsa Duru üç yüz otuz bir sıfır on beş numaram galiba. P K X D'de gelsin beni bulsun. Yapalım. Neşeli ayıcık mı adı? Evet, pembe olana yani. Bebek pembe olan ayı yürüyor böyle. Büyüdüğünde senin boyun kadar olur. Ona tilki kiti istiyorum yani. Tilki kiti sadece istiyorum. Yok, e, yok gün ışığı ayıcıydı. Yok bilmem ne ayıcıydı. Yok işte Pumps'tı. İstemiyorum bak. Tilki kiti dedim. <laughs> Tamam mı? Tilki kiti sadece. Yani tilki kitiye verirsiniz bence. Aman. Tilki kitiyi verirsiniz bence. Evet. Her neyse bu e, Monster Lab kardeşimize bir ad takalım. E, olmuyor yani böyle Monster Lab, Monster Lab. Öyle isim mi olur? Doğru düzgün isim koyun şuna. Ne bileyim mesela Hayrettin. Çok mantıklı. Evet. E, yorumlara yazın. İsim falan filan. Ben de şey yapayım. Seçeyim birini. Evet. Bu arada tekrardan K-pop lightsticklerini puanlıyorum videosu çekeceğim. Ee, bir öncekinde biraz daha popüler gruplara odaklanmıştım. Ama artık sektörde ne kadar grubun lightstick'i varsa hepsini topladım falan. Hepsini değil de çoğunu buldum yani. Evet. Çekmeyi düşünüyorum ama bugün mü çekerim? Haftaya mı çekerim? Yoksa bir ay sonra mı çekerim orasını bilmeyeceğim. O yüzden kesin bir şey söylemiyorum. Ama çekmeyi düşünüyorum yani. Ay ay ay. Ay ay. Gelmeye gelmeye git git git. Blackpink albüm çıkarıyormuş ha. Mini albüm mü? İşte bir şey çıkarıyorlarmış. Bir şey yapıyorlarmış yani. Bilmiyorum ben. Ay! Ay amcacım. Amca. Lab Monster. Ay gelme. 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 Ama olmaz öyle. Aferin. Böyle ee, anlaması lazım değil mi? Bence Lab Monster Türkçe biliyor. O yüzden ona Türkçe bir isim bulmak lazım. Sonra yok işte Hayrettin de yok işte ne bileyim başka bir isim de bulalım. Evet. Bulalım. Önemli bu işler. Çok. Nerede gereksiz iş var biz buluruz. O kazanmışız. Huhu! Ne oldu Hayrettin? Öyle olur işte. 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 Geleneksel kaybetme oyunumdan sonra ben. Bu sefer kaybetmedim. Ha! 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 Çok komik.
Abi ben niye bu kadar komik bir insanım? <laughs> Şimdi ciddiye alan olur beni ya. Almayın beni ciddiye. Ben ciddiye alınacak bir insan değilim. Neyse. Ee, her neyse. Her neyse. Ne? Ne? Aa, aa. Neyse. Her şey şaşırasım geliyor bu aralar. Ee, bilmiyorum neden böyle oluyor. Ee, dün okul açıldığından sonra ilk kez Bahar'la konuştum. Aslında ben ona çok e, fazla mesaj attım ama o bana ya görüldü attı ya da ghostladı beni. Pis Bahadır. Neyse. Ee, dün selam yazdı. Kafasına esiyor yazıyor. Kafasına esmiyor yazmıyor. Bir e, üç ay ghostladığı olmuştur beni. Geçen yıl. E, üç ay benim doğum günüm dışında hiç konuşmadık. Ben ona elli tane mesaj attım. O birine yazmadı. Bir tek doğum günümü kutladı, o kadar. Hayırsız arkadaş. Zaten okul da değiştirmiş. Üzüldüm bak ona. Okul değiştirmesine çok üzüldüm. Yusra da gitmiş, Aras da gitmiş. Bu nasıl iş ya? Hadi biriniz gidiyorsunuz. Diğerleri niye gidiyor? Öf, vallahi sinir oldum bu olaya. Bu olaya sinir olunur. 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 Hayır yani hani biz te- beraber Çanakkale'ye gidecektik. Ayıp. Yaptıkları şey çok ayıp. Tamam mı? Ya vallahi eşek eşek hareketler yapıyor bu Hayrettin ya. Boğazım acıyor ya. Ya da ya anladı. Bence e, çok rahatsız edici konuşuyorum. Yani e, sürekli ya diyorum. Kelimeleri çok tekrarlıyorum ve ben mesela izlediğim bir YouTuber'ın sürekli aynı kelimeleri tekrar etmesine sinir olurum. Böyle hani hmm, sürekli konuşurken e, şey diyenler işte her cümlenin sonuna atıyorum yağ ekleyenler, hani ekleyenler. Ee, abi Hayrettin abi ne yapıyorsun sen? Hayrettin abi. Neyse. Ee, çok sinir oluyorum. Ama ben de yapıyorum. <laughs> Evet gerçekten neye sinir oluyorsam ben de yaparım. Öyle bir özelliğim var. Kendime de çok sinir oluyorum o yüzden. <laughs> Çok komiyim ya. Ne oldu? Kaçıyorsunuz. Korkaklar. Nerelere doğru gitmemiz lazım şimdi? Bana onu söyleyin siz. Hayrettin abi. Ay Hayrettin abi ne yapıyorsun? <laughs> Gelme. Tamam mı? Tamam mı? Gir şuraya. Geberiyorduk az kalsın. Elim titredi ya. Valla ben e, böyle korku oyunlarında geriliyorum. Yap, normalde e, çok kolay, aşırı kolay. Dünyanın en kolay işlerini yapamıyorum. Neden elim titriyor? E, öyle bir şey oluyor. Ben korku... E, stres oluyorum. Evet, en iyi açıklaması buydu bence.
Şimdi önüme fırlayacakmış gibi bir vibe alıyorum ama. Yapmadı. Hayrettin abimiz şaşırtıyor. Haydi, haydi. Hızlı ama biraz seri olmamız lazım değil mi? Evet, bence de. Çok haklıyım. Hayrettin abi. Ben kaçar. Ya üf, ya başlayacağım senin kapına ya. Kapıda kapı, kapıda kapı. Senin yüzünden Hayrettin'e yakalanacağım şimdi. Hayrettin uyudu ha. Uyudu uyudu. İyi oldu bu. Evet. Ya üf, kapı ya açıl. Açıl. Şimdi burada gebermezsem. Anam oradaymış ya. Allah Allah. Yani ee, neden bunlar yürümüyor acaba? Sadece oturuyorlar. Zaten ben neyim ya? Ben zaten neyim ya? Aa dur gelmiş. Tamam o zaman iş kılımızı kıpırdatmayalım bizi. Allah Allah ya. Hadi ya bir tane kaldı zaten. Alın gelin. Alabilirsin, yapabilirsin, başarabilirsin. Güveniyorum sana. Haydi. Canım benim. Gel. Yaparsın. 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 Yapacaksın. Sana güveniyoruz. Ama bu da geberdi ya. Yapma be. Bunu yapma ya. Ben şimdi oraya nasıl gideyim, nasıl geleyim? Çık. Çık. Zaten kaybettik. Öf. Öf. Telefon tükürük oldu. Para vermiyor bana ha. O sürpriz kutu hemen alalım. Video fikriniz varsa veya oynamamı istediğiniz bir oyununuz, oyun varsa e, yorumlara yazabilirsiniz. E, bir önceki videoda da dediğim gibi P K X'de dışı içerik çekmek istiyorum. Yapıyorum da ama daha yoğun bir halde olacak. P K X'de de çekeceğim. Ama bilmiyorum yani diğer oyun videoları, diğer oyunları da çekerim belki. Yine de çekmemi istediğiniz bir oyun veya e, video konusu falan filan varsa yorumlara yazın. Okurum yani. Evet ya, yorum yazın bana. Okuyorum. Seviyorum yorumlarınızı. Bundan sonra bir tur daha oynarız. Kapatırız videoyu. Uzun olmasın o kadar. Sonra izlenmiyor.
Aslında okul açılmadan iki gün önce, cumartesi yani. Ama okul açılmadan önceki cumartesi, yaz tatilinin <laughs> son cumartesi. Yaz tatilinin son cumartesisi. <laughs> Arel'le beraber video çekmiştik ama o videoyu çok hoşuma gitmedi. O yüzden atmadım. Hatta iki tane video çekmiştik. Ama o ikisi de hoşuma gitmedi. O yüzden atmadım. Ve iki hafta sizi videosuz bıraktım. Ne yapayım valla, hiç video fikri yoktu. Ee, o yüzden maalesef video çekemedim ama gene hem evde olduğum için yeterli internetim var. Evet ya, yazın e, çok verimsiz oluyor. Ve ben hiçbir şekilde size video çekemiyorum. Yani toplam yazın attığım video sayısı beşi geçmemiştir. Biraz abartı oldu. Belki geçmiştir, belki geçmemiştir, emin değilim. İkisini de ben taşı gö- götürdüm bu arada. Ben neyim ya? Abi ben olmasam siz asla kazanamazsınız. <laughs> Neyse, ee, o yüzden gene işte atabildiğim kadar çok video atmaya çalışacağım. Geçen seneki gibi. Geçen sene galiba her hafta atıyordum. Bu hafta, bu hafta, bu hafta, bu yıl da atacağım. Yani atmaya çalışacağım. İnşallah. Ay! Geberdim arkadaşlar. <laughs> Çık ya, çık ya. Üf. Neyse. Canımız sağ olsun. Valla ee, YouTube'a beş ay önce başlamış olan P K X'te çeken kanallar bile kreatör olmuşken ben neden kreatör olamıyorum? Yanıyorum bu duruma. Evet gerçekten ya. Benim abone sayım hiç yükselmiyor. Çok üzülüyorum. <laughs> Videolarım mı kalitesizdir artık? Neydir? Bilmiyorum ama. Videolarım izleniyor aslında ya. Abone sayıma göre iyi izleniyor. Bence. Yani bence. Haksız mıyım? Bence haklıyım. Tabii son yeni güncelleme videom biraz e, az izlendi ama o video kötü bir videoydu. Sırf yeni güncelleme geldi diye çekmiştim. Bir de işte yani çekesim geldi ya. Video çek e, P K X'te çünkü en son bilmem kaç ay önce çekmiştim ben. O yüzden çekesim geldi. Hem o yüzden çektim hem de şey olsun diye işte. Atmış olayım diye. Neyse ya. Hayırlısı, inşallah kreatörde olurum.
Biz demin Hayrettin'i mi gördük? O Hayrettin abi ne yapıyorsun sen ya? Vallahi öyle yatıyordu. Biraz hareketlendirdik adamı. Yazık. Hareketlensin, değil mi? Evet. Tabii. Mutlaka. Yoruldum ya. Boğazım ağrıyor. Mevsim değişikliğinden midir nedir? Gene hasta oldum ben. <laughs> Burnum sürekli tıkalı. Boğazım ağrıyor. Balgam var. Yani... <laughs> Ağlama efektini bile doğru düzgün yapamıyorum. Anlıyor musunuz? Sinirliyim. Çok sinirliyim. Ya öf, sabah sabah okula gittim bugün. Ya gerçekten çok gereksiz işler ya. Biz niye soru çözmek için okula gidiyoruz? Cumartesi günü. Gereksiz. Söyleyeyim yani. Aa merhaba. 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 Aa ama niye, ama ben bunu sana ne yaptım? Ben sana ne yaptım? Ben mi seni canavar yaptım? Benim suçum günahım neydi şimdi? Son bir tur daha oynayalım mı? Çok sıcak oldu ya. Öf. Niye Antalya'dayız biz? Sıcak. Arkadaşlar çok sıcak. Kanalıma abone olmayı ve videomu like atmayı unutmayın. Ayrıca yorum yazın çünkü yorum istiyorum ben. Yorum okumayı çok seviyorum. Zaten üç beş kelime yazsan e, eline batmayacak. Hem de benim keşfetim açılacak. İyi bir şey bu yani. E, evet. Planlar böyle. Kanalıma abone... Gerçekten e, bir sonraki videomu İngilizce çekeceğim. Yapayım mı böyle bir şey? Yapacağım. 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 Her neyse, kanalıma abone oluyorsunuz, videoma like atıyorsunuz ve yorum yazıyorsunuz. Çünkü elinize yapışmayacak. Abone olmana gerek yok. Hadi o eline yapışabilir. <laughs> Hadi like atmanın da gerek yok. Hadi o da eline yapışsın. Ama e, yorum yazmam bence bana hiçbir, e, kendine hiçbir zararı olmayacak. Evet. Yorum okumayı seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.